Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok pratik bir yöntem ile kalıp çıkaracağız. İki tane malzemeye ihtiyacımız var. Şeffaf jelatin ve iğne. Bu bir kopya alma yöntemi. Yani bütün deneyimli modelistlerin de yaptığı bir yöntem. Ben çalıştığım firmalarda hep bu şekilde kalıp çıkardıklarını çok defa çok defa gördüm. Şimdi arkadaşlar gelelim nasıl kopya alacağımıza. Gel. Bu yöntemle herkes kalıp çıkarabilecek. Önce güzelce kalıbını çıkaracağım elbisenin. Yani şimdi bu elbiseyi birebir kalıbını kopyalıyoruz arkadaşlar. O şekilde düşünebiliriz. Önce kalıbını çıkaracağım elbiseyi güzelce masaya yediriyorum. Sonra milaş kağıdımı alıyorum. Kalıbını çıkaracağım elbiseyi güzelce iğnelemem gerekiyor. Hatta o iğneleyeceğim kadarını da şuradan regüle ederim. Şimdi geldim. Güzelce yediriyorum. Yedirdiğim yere milaş kağıdını iğneliyorum arkadaşlar. Tutturuyorum yani. Bu bir modelistlik dersi değil. Fakat bu sizin rahatlıkla pratik bir şekilde kendi evinizde veya işte ihtiyacınız olan bir kalıbı, modeli, beğendiğiniz bir modeli nasıl birebir kopyasını alıp kalıbını çıkarabilirsiniz? Onun yöntemi. Şuraya kadar güzelce bir dikiş var değil mi? Şurada bir parçalanmış yani bu kalıp belli. Oralara kadar iğneliyorum. Şimdi şuraya da şöyle güzelce elimle şey yapıyorum ve buraya da iğneliyorum. Ceketin burasında biraz vatka var. Büzülüyor. Ama tabii biz onu da kale almayacağız. Güzelce bastıracağız onu. Şimdi şuraya da şöyle güzelce iğneleyeyim. İğneleme sebebimiz güzelce kalıbı bize versin diye ve milaş kağıdı kaymasın diye. Şimdi mesela bu şekilde bunu yaparsam bak burada omzu küçültmüş olurum. Omzu şöyle güzelce açıyorum şuradan. Şuradan bir tutturayım. Ve elime bastırayım, oldu mu? Ve tabii bir de kaleme ihtiyacımız var. Şimdi ne yapıyorum? Tahta kalemiyle kalıbını kopyalıyorum.
Direkt kumaşa kesemez miyiz hocam?
Yok, direkt kumaşı kesemeyiz. Düzeltmem gerekir cetvelle açılarını falan. Bunu firmalarda mesela kopyasını alıyorlar mesela. Örneğin işte bir abiye olsun veya işte bir ceket olsun. Dijit makinesi diye bir makine var. Benim çıkardığım plotter, yani bilgisayarda çalıştığım sistem var ya. Dijit makinesi diye bir makine. Bunu geliyor. Dijit diyor. Yani dijit dediği zaman mesela bir makine işte bunu yapıştırıyor ve onun üstünden bilgisayara aktarıyor bu kağıdı. Sonra üstünden düzeltmelerini yapıyor. Bu kağıt, bu kalıbı çıkarmış oluyor böylelikle. Hem seri üretime hem de elinde bir dijital ortamda Kalıbını elde etmiş oluyor. Şimdi bakın şu köşe noktaları, röver hattımı falan güzelce çiziyorum. Görüyorsunuz değil mi? Buradan güzelce bunun kalıbını çiziyorum ve kalıbını alıyorum. Şuradan kol evini de alıyorum. Şöyle biraz şey yapalım. Şuradan alalım ve şimdi buraya geliyorum. Güzelce bak filota yerini de alırım. İşaretlerim. Filota yerimi de alırım. Hatta şuraları ilk yerlerimi bile işaretleyebilirim yani. Buraya da düğme yerini işaretlerim gibi. Birebir kopyasını alacaksam. Şimdi mesela bunu alırım. Bunları milajlara geçiririm. Şimdi bakın şu an mesela şu kalıbın bir tarafını çıkarmış oldum. Şimdi ne yapıyorum? Kalıbın kol altı kısmındaki yerini çıkarıyorum. Bu arada buraya ön yazıyorum. Evet. Şimdi ne yapıyorum? Ön bedeni aldım. Zaten sağ ile solu simetrik. Yani sol tarafı aldım ya, sağ tarafı almama gerek yok. Böyle takla attırdığım zaman bu da bunun sağ tarafı olmuş oluyor aslında. Yani bu aslında ben iki parçayı burada almış oluyorum. Şimdi buraya alacağım. Burası da mesela sol yan, sağ yanı bir de almama gerek kalmayacak. Simetrik olduğu için bir tanesini alsam yetiyor. Takla attıracaksın ama. Kolu da o şekilde mesela. Takla attıracaksın, sağını elde etmiş oluyorsun. Ama bu sadece simetrik modeller için geçerli. Şimdi burada geliyorum bakın. Kol evini iyicene burada yediriyorum. Şuradaki şekli ortaya çıkarıyorum. Ve geliyorum buradan. Bunu da iğneliyorum. Kaymasın ve rahatlıkla kopyasını alabileyim diye. Eğer iğnelemezsen rahatlıkla kopyasını alamazsın. Şimdi buradan da hemen kopyasını alıyorum. Şöyle yamulan yerlerini ben düzeltebilirim. Bu arada burada kopyasının bitmiş halini alıyoruz. Şimdi ben bunu döndüreceğim. İçinde dönüşü var, dönüş payları var, dikiş payları var. Ya sallıyorum 2 santim dönüş payı var, 1 santim de dikiş payı var. 3 santimde fazladan pay eklemem gerekiyor buna. Sadece böyle alamam yani. Şimdi buradan geliyorum. Güzelce kopyasını alıyorum arkadaşlar ve güzelce bunu seviyorum ve bu benim yan bedenim. Şimdi bunu da söküp alabilirim. Bu Bu benim ikinci kalıbım. Bunların şekillerini güzelce şeyde düzelteceğiz. Minaj kağıdına daha düz bir şekilde cetvelle diklerini alarak daha düz bir şekilde düzeltmelerini sağlarsanız daha iyi olacak. Yani burada önemli olan şimdi mesela şu parçayı ölçtüm. Yani bu parçayı kopyaladım. Şimdi bu parçayla burasının birebir gelmesi gerekiyor. Yani burayla buranın birebir gelmesi gerekiyor. Şurada çizdiğim yerle. Kaydırmış olabilirsin mesela. Ölçülerin tutması için de ölçülerini sen kalıpta düzelt. Dikeceğin yerleri kalıpta düzeltmen gerekiyor. Şurayla şurayı kestiğim zaman diyelim kaydırmamışım. Bu şekilde kalıbımı keseceğim ve dikeceğim. Mesela şurası ise arka tarafa geliyor. Arka tarafın burası. Orası da birebir gelmesi gerekiyor. Şimdi şurada bu köşeyle, yani burası arka köşe, burası benim ön köşem ya, bu yan kupumdaki. Karışmasın diye aynı yerden buna çıt atıyorum ki karıştırmamak için. Arkaya geçeceğiz. Arkada güzelce yedireceğim ve arkanın da kopyasını alacağım. Şu arka omzuna kadar iğnelemeliyim tabii ki de. İğnelerken ne yapıyorum? Bana kalıbını versin diye biraz daha böyle elimle yedire yedire iğneliyorum. İşte bunları kaydırma ihtimaline karşı tekrar düzelteceksin. Üzerinden geçeceksin. İster milajı al, ister kumaşın üstünde çizerken düzelt. Bir şekilde bunları düzeltmen gerekiyor. Ama bundan daha kolay bir kalıp kopyalama yöntemi yok arkadaşlar. En kolay yöntem bu. Tamam. Bunu da çıkardım. Böyle kalıbın buradan da kopyasını aldık. Dikiş paylarını vereceğiz. Dönüş paylarını vereceğiz. Düzeltmelerini yapacağız. Arka. Arka. Bunu da veriyoruz, alıyoruz. Tamam, ben size yöntemi gösterdim arkadaşlar. Yöntem bu kadar. Ya bunu da böyle geliyorum, yine iğneliyorum. Yakasını da alıyorum. Çıtlarını tabii koyuyorum. Bak burada ne var? Omuz ekine gelen çıtını belirteceğim. Çıtlarını koyacağım. Aynı sistemde kol içinde çıtlarını koyacağım. Ön arka yerini belli edeceğim. Bak kol burada iki parçalı ceket olduğu için. Kolun arkadan ve önden dönüşü var. Aynı yere gelmiyor. Kupu takip ediyor. Çizgiler burada bilerek birbirini takip etmiyor. Yani kasten yapılmış bir şey bu. Kısaca bunların geliyorsun, içini açıyorsun. Mostrasını da alıyorsun. Ondan sonra aynı yöntemle açıyorsun, astarını da kopyalıyorsun gibi falan. Yani sizin ürününüz neyse ona göre kopyasını bu yöntemle rahatlıkla alabilirsiniz. Elbisede, gömlekte, pantolonda, istediğiniz bütün modellerde bu yöntemi uygulayarak kalıplarınızı kopyalayabilirsiniz arkadaşlar. En basit yöntem bu. Daha basiti yok. Ben şimdi bu kalıplara size yöntemi nasıl kopyalayacağınızı, nasıl inceleyeceğinizi, nasıl alacağınızı Ufak bir gösterim aşaması yaptım. Bütün hepsinin kopyasını almayacağım. Yani siz ne kullanıyorsanız, hangi ürünü kopyalayacaksanız bu yöntemle bütün hepsinin kopyasını alıp bütün kalıplarını almış olacaksınız. Tabii ki bunların dikiş paylarını, dönüş paylarını, yani dikiş payı ayrı, dönüş payı ayrı, işte çıt yerlerini vesaire falan, bunları güzelce de düzeltilmiş hallerini, kopyalarını alıyorsunuz. En pratik şekilde kalıplarınızı oluşturmuş oluyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Kanalı takip etmesinler mi hocam?
Kanalı takip etsinler tabii. Canım karıcığım.